Gökyüzünde dört kuşun düşer yere gölgesi. Her biri ayrı ayrı bu yolların efendisi. Racondur bildikleri, yoktur bunun gerisi. Harbi delikanlıdır Şahin ve Çetesi.
Abilerin abisi Şahin işte geliyor oradan, yaşı da büyük kalbi de. Bence sen çekil yolundan, kavgadan pek hoşnut olmaz, sözleridir neşteri.
Hayatta bir arabası var, bir de kan kardeşleri.
Kartala bak kartala, düzgün yolda yalpalar. Etrafında çok dolaşma, yakalarsa hırpalar.
Yaklaşma toz olur,
Sataşma pişman olursun.
Psikopatlık özündedir, sağlığından olursun.
Serçe narin bir canlıdır, hepsinden de heyecanlıdır. Saf ve temiz görünür ama o da aslen sincanlıdır.
Rambo serçe kodumu devirir ama özür de dileyebilir. Kalbinde boş yer yoksa kızım serçe ayakta da gidebilir.
İşte Doğan çapkın Doğan, yazmadığı kız var mı ki? Yanar döner bir çocuktur, hem tilkidir hem tiki.
Sakın ola kıskanmayasın, Allah'ından bulursun.
Doğan için ağlama kızım, gözlerinden olursun. Araç budur, aşk budur, başka kimse binemez. LPG'dir ilacı ama kapalı garaj dinlemez. Ne Merso ne de Ferro, hepsi olur derbeder. Çekemeyene anten gerek, Şahin alayına gider.
Lan! Sataşma baba yorgun.
Kartal, bak ben bu telefonu çok istiyorum lan. Var ya, yemin ediyorum 100 lira eksiğim var. 100 lirayı bulduğum an bu cep telefonu benim.
Yalnız kanka 100 lira çok büyük para be.
Vallahi öyle abicim, öyle de yani. İşte bir gün kader bizim yüzümüze güler yani. Yani hem biliyorsun para beni sever.
İyi de kardeşim tamam seviyor da bu nasıl sevgi yani? Ben seni tanıdığımdan beri meteliksizsin yani. Çocukluğundan beri cebinde para yok. Nasıl sevgi bu?
Yani işte abi uzaktan seviyor, platonik. Hayırdır inşallah, kim geldi bu saatte? Dur ben bir bakayım.
Doğan olsa bakardı be.
Aa, Şüküfe abla hoş geldin.
Hoş bulduk Serçeciğim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Serçeciğim, sen?
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim. Aa, ne getirdin kız yine?
Ay boğazımdan geçmedi, siz kısır yapmıştım. Ah.
Aa, sağ ol. Bu da sabah akşam kısır yapıyor ha. Şüküfe ablacığım böyle bir karnı yarık yapsaydın, ne bileyim bir kuzu kavurma yapsaydın da alın çocuklar yiyin deseydin değil mi? Böyle ambardaki tavuk gibi kendini verdin bulgura. Biraz yaratıcı olsana kız.
Peki istemiyorsan ver kısırımı.
Yani hadi madem getirdin karnımızı bastırsın değil mi? <laughs>
Ay Serçe, sana bir şey soracağım.
Aa yok, aramızda yaş farkı var, apartmanda adımız çıkar.
Ay ne diyorsun ayol sen? Ya senin tanıdığın böyle gündelikçi falan var mı?
Ha öyle desene ya.
Gündelikçi ne be?
Ay böyle ev temizlemeye falan geliyorlar ya onlardan.
Ha, yok yok canım, biz onu bıraktık artık, temizlik yapmıyoruz.
Ay tüh ya. Ay yarın da bir misafirim var, bir misafirim var. Ay günlüğüne de 100 lira verecektim vallahi.
100 lira mı?
Ya 100 lira.
Aa, tut tut şunu tut, bak bak bak. Allah düşürdü, yemin ediyorum aklıma Allah buraya fikri düşürdü. Bak görüyor musun ampulü?
Yo hayır.
Boş ver. Bak bizde bir Dürdane abla var. Bizde bir Dürdane kadın bir siliyor yerleri, mükemmel.
Ay iyi temizliyor yani.
Deli misin sen ya? Böyle şey gibi, kedi dili gibi kadının dili var. Yerleri yalıyor maşallah.
Ay maşallah. Ay Serçe sende telefonu falan var mı?
Şöyle yapalım.
Hı.
Şimdi bak ben arayayım onu, tamam mı?
Hı.
Sen aşağı in, yarım saate kapına gelsin.
Ay gelir değil mi kesin?
Yarım saate gelmezsek temizlik bedava. O kadar kesin.
Ya ay o zaman al şunu, ben evde bekliyorum seni, tamam mı Serçeciğim?
Tamam.
Ay bin yaşa. <laughs> Görüşürüz.
Yine gel, yine gel. Gelirken başka şeyler getir ha.
Gelirim. Ay tamam getireceğim söz. <laughs>
Kartal, kartal. Lan amma gebeş bir adamsın. Kalk lan. 100 lira kazanmanın yolunu buldum oğlum, kalk.
O nasıl olacak kanka?
Gündeliğe gideceğim.
Buyurun.
Merhaba Şeküfe Hanım. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim.
Ben Dürdane, gündelikçi.
Aa buyurun. Buyurun Dürdane Hanım, hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsın?
Ay, iyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim Allah'a çok şükür, sağ ol.
Ay Serçe sizi çok övdü vallahi.
Öyle mi? Serçeyi çok severim. Çok delikanlı çocuktur.
Ay Dürdane Hanım, yarın çok önemli misafirlerim var.
Öyle mi? Kim geliyor?
Ay eltimle görüneceğim.
Aa, o zaman onları karşılamaya heyet lazım. Çok önemli misafirdir.
Anlamadım.
Ev diyorum. Temizlik önemlidir. Hemen başlamak lazım.
Ay yok canım, o kadar da iş yok. Halılar, duvarlar, kapılar, koltuk kenarları silinecek. Sonra ortalık bir süpürülecek. En sonunda şöyle bir paspaslarsın, olur biter.
Girmişken badanaya da gireyim istersen ha.
Ay yok canım, hiç gerek yok.
Allah razı olsun, sağ ol.
Dürdane Hanım, ben şimdi çıkıyorum. Siz... Aa, ay bu arada ay ne zaman biter işiniz?
Vallahi bu saydıklarınız 1,5 ay sürer. Ama işte 4'e kadar bitireceğim inşallah.
Ay vallahi ne iyi olur. Ben şimdi çıkıyorum. Siz de rahat rahat işinizi görürsünüz. Bu arada Dürdane Hanım, hiçbir şeyimi kırmazsınız değil mi? Aman gözünüzü seveyim ha.
Hiç gözünüz arkada kalmasın, merak etmeyin.
Kolay gelsin.
Hadi sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Görüşürüz.
Sağ ol. Gerizekalı. Her şey antikaymış.
Nihayet gitti be. Of be. Abicim bu ev bizim evin en temiz halinden bile daha temiz ya. Perdeler sürse 15 dakika, yeri silsek 10 dakikada, tozu aldık 15. Hadi taş çatlasın 30 dakikada bitti ev ya. Geri kalan zaman bana kaldı. O zaman ben gidip içeride biraz enerji depolayayım.
Ah, hoş geldiniz. Ben de tam temizliğe başlayacaktım ki. Birden içim geçmiş ha.
Ya sen ne yaptın ha? Ne yaptın? Misafirim için hazırladığım yemeği yemişsin. Tuvalet sonuna kadar taşmış. Ortalık pislik içinde.
Olur öyle olur. Temizlenmeden önce bir kirlenir, ondan sonra tekrar bir temizlenir.
Kalk. Defol. Kalk evimden.
Benim 100 liram ne olacak?
Ay bir de utanmadan para mı istiyorsun benden? Defol diyorum. Kalk.
Senin iş alakı nerede? Ayıptır be!
Bak polis çağıracağım. Git evimden.
Çağır çağır, polis çağır. Önce şuraları bir temizle de ondan sonra çağır. Pasaklı zalal peşine.
Seni bana öneren o serçeyi de Allah bildiği gibi yapsın.
Yalnız serçe hakkında doğru konuş.
Nedenmiş o canım?
Serçe benim lan!
Aa!
Aa, deminden beri fark etmedim lan serçe olduğumu.
Serçe, sen var ya sen kafayı yemişsin kafayı.
Burnunu kırarım lan! Gözün lan! Lan! Defol git evimden! Gel buraya!
Burası benim evim canım. Sen defol git.
Ha. Tamam o zaman. Hadi bana Allah rahatlık versin. Ya kusura kalmayın yalnız.
Vazomu bile kırmışsın.
Şimdi orası kaygan ha, cam var orada, basmayın tamam. Haydi görüşürüz.
Deli midir nedir ya? Oo!
Ay. Çok yoruldum. Oh. Kartal çok yoruldum.
Ne oldu kardeşim, kaptın mı 100 lirayı?
Ha, kaptım kaptım. Ulan insan emeğinin karşılığını bile alamıyor ya. Abicim piyasa çok durgun.
He. Ya kardeşim bizim evde böyle biraz pislenmiş galiba ya. Bir evi temizlesek mi, ne yapsak?
Kartal. Bana temizlik memizlik deme lan! Aşağıda bir saattir temizlik yapıyorum. Her yerim ağrı girdi lan. Bak şimdi ben yatıyorum. Biraz sonra kalkacağım. Ha, bu arada sen temizlik yapmak istersen buyur yap.
Ha. Ya aslında da o kadar temiz yani bir şey yok evde de, kirli de değil. Tamam ya, ne var ki zaten 10 dakika şurayı toparlasan 10 dakika
Kartal!
20 dakikalık iş var yani.
Kartal!
Tamam ben kestireyim o zaman ya. Oh.
Yok abi yok. Olmuyor, olmayacak da. Bu içindeki parça çıkmayacak abicim, çıkmayacak.
Ulan Kartal, sen nasıl bir ayısın ki anahtarı çevirirken kırıyorsun lan?
Ya reis, ben her zamanki gibi anahtarı deliğe taktım. Normal bir şekilde çevirdim. Anahtar kırıldı ya.
Ya tamam abi, anahtarın kırılmasını anladık da o parçanın içinde kalması olmadı abi. Olmadı. Ay. Şahin abi bak tam 127 saattir burada mahsur kaldık. Ve benim açlıktan başım dönmeye başladı yemin ediyorum ya.
Doğru lan. Burada açlıktan susuzluktan öleceğiz be.
Survival gibi oldu değil mi reis?
Aa harbiden ya. Ulan millet ıssız adaya düşer, biz ıssız eve düştük ya. Şuradan Ase ve Nihat çıksa yemin ediyorum şaşırmayacağım ya.
Lan. Lan biz niye arayıp dışarıdan yardım istemiyoruz lan? He?
Bu daha önce niye aklımıza gelmedi ki? <laughs>
Şşt, hop. Şşt, bakın bakayım buraya. Bak bakayım. Şşt, bebe bak bakayım buraya. Gel gel gel. Gel lan. Dayı. Dayı. Evde mahsur kaldık dayı. Bir yardım et be. Lan. Osman abi. Osman abi mahsur kaldık evde abi. Osman abi. Ulan Allah belanızı versin be. Lan. Oğlum kimse umursamıyor lan.
Sen moralini bozma reis. Alayı nankör lan bu mahallenin. Alayı. Mahalle terbiyesi mi var lan sizde? Terbiyesizler.
Ana. Lan. Şu bizim eve giren hırsız Arif değil mi lan?
Ha.
Aa, vallahi o reis. Baksana reis, biz onu çağıralım, o bizim kapıyı açar.
He tamam lan. Arif! Lan! Hırsız Allah!
Reis dikkat et gözünü seveyim ya.
Şşş! Bak bakayım buraya. Şşş! Gel bakayım. Gel gel. Çık lan. Çık ver bakayım lan elini.
Ayağı kurtar, ayağı kurtar.
Hayırdır abi? Beni niye çağırdınız?
Şimdi bizim sana ihtiyacımız var hırsız kardeş.
Hadi ya. Abi ilk defa birileri beni eve çağırıyor ya. Yani ilk defa birileri benden bir şey istiyor. Ağlamak istiyorum be abi.
Ana ağlama lan! Zevkimizden mi çağırdık? Sana ihtiyacımız var, ondan çağırdık. Bak biz içeride kaldık, kapıyı açar mısın?
Açmasını açarız da. Yani sonuçta ben hırsızım abi.
Ya oğlum biliyoruz, utanmana çekinmene hiç gerek yok.
Yok be abi. Yani mevzu çekinmek değil ki.
Ne peki?
Yani ben hırsızım be abi. Kapıyı açarsam bir şeyler çalmam gerekiyor. Yani işin raconu bu.
Çalmadan açsan olmuyor mu lan?
Yok abi, mevzu bildiğiniz gibi değil yani. Açamıyorum, elim ayağıma giriyor. Yani beceremiyorum abi.
Mesleki deformasyon abi. Yani her mesleğinde bir ritüeli var icabında. Onlarda da böyle bir durum var. Saygı göstermek lazım.
Ulan saygı göstermemiz gereken duruma bak be.
Yok abi siz bilirsiniz yani ben camdan nasıl girdiysem o şekilde giderim. Paşa gününüz bile
Lan! Dur lan dur, gitme. Tamam lan, anlaştık. Bir şeyler çalmana izin vereceğim ama çok fazla şey çalmayacaksın ha. Sonra da hemen kapıyı açacaksın, tamam mı lan?
Tamam abicim, kesinlikle anlaştık şimdi. Mesleğime göstermiş olduğunuz saygıdan dolayı da ayrıca teşekkür ederim abicim.
Hadi yürü lan.
Gel abi.
O ne lan?
Motivasyon amaçlı abi.
Gözlerimi de kapatayım mı?
Yok abi, gerek yok.
Yeter lan artık çaldığın. Çalacağın kadar çaldın zaten her şeyi. Artık kapıyı aç.
Tamam abicim, hemen açıyorum kapıyı.
Vallahi açacak ha. Reis.
Ah.
Ver tutayım feneri. Aç.
İşte.
Açtı.
Oo, tebrik ederim hırsız kardeş. Teşekkür ediyoruz ya. At.
Ben sözümü tuttum ve kapıyı açtım abiler. Hadi bana eyvallah.
Hadi güle güle, gene gel gene beklerim.
Eyvallah abi.
Ana gitti lan.
<laughs> Evet.
Ulan kapı gene açılmıyor lan.
Ulan ya.
Hırsız kardeş. Alo kardeş. Gel lan kapıyı geri aç lan. Alo hırsız kardeş.
Ulan hem eşyalarımız gitti hem içeride kaldık be. Biz ne rezil adamlarız ya.
Beyler, bundan sonra ismimizi Şahin ve Çetesi yerine Keriz ve Çetesi olarak değiştirmeyi öneriyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Ase, İhat.
Oy. Abat.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hoppa.
Hop. Hoppa.
Yandan yandan.
Asıl. Haydi. Allah Allah, geliyor geliyor.
Delikanlı spor yapar, efendi gibi kas yapar. Şahin ve çetesi, Şahin ve çetesi. Hoplayıver serçem sen, zıplayıver serçem sen. Atletik vücut lazım, kızlar diyor istersen. Hoplayıver serçem sen, zıplayıver serçem sen. Atletik vücut lazım, kızlar diyor istersen. Bir gram yağ yok hepsi kas, balyozla vursan yıkılmaz. Şahin ve çetesi, delikanlı ötesi. Delikanlı spor yapar, efendi gibi kas yapar. Şahin ve çetesi, Şahin ve çetesi. İşte Şahin çetesi, kondisyon abidesi. Şu adelelere bak, delikanlı ötesi. Hoplayıver serçem sen, zıplayıver serçem sen. Atletik vücut lazım, kızlar diyor istersen.